Teknoloji yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün gelişen dijitalleşmeyle beraber yeni nesil ödeme sistemlerini konuşacağız. Kiminle? Konuğum Hepsipay Türkiye Genel Müdürü Ozan Bayülgen bugün bizlerle beraber. Ozan Bey hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Şimdi ödeme sistemleri kuşkusuz Türkiye ve dünya genelinde de pandemiyle elektronik ortamda e-ticaretin gelişimiyle beraber çok farklı çeşitlendi ve teknolojinin gelişimiyle beraber farklı bir yere taşındı. Genel itibariyle son yıllar içerisindeki ödeme sistemlerindeki çeşitliliği, teknoloji çeşitliliğini öncelikle nasıl değerlendirirsiniz? Ardından Hepsipay'i de soracağım.
Tabii ki. Ee, ödeme ödeme sektörü özellikle Tüketicilerin ve satıcıların, markaların ama aynı zamanda devletlerin de tabii büyük kamu kuruluşlarının da e, kullanıcıyla arasındaki bağı güçlendirmek için ve özellikle tabii so ticaret içerisinde ödeme noktasında satışa dönüşüm, müşteri kazanımı gibi önemli göstergeleri yukarıya doğru götürebilmek için çok güzel bir fırsat. Yani ödeme sektörü bir araç. Ödeme sektörü, yani hiçbirimizin tüketici olarak sabah kalktığımızda bugün de hangi ödemelerimi yapacağım diye düşündüğümüz değil ama gün içerisinde o ödemeleri yapıp o hizmetlere ulaşmak için kullandığımız bir araç. Dolayısıyla burada hem tüketici deneyimi, kullanıcı deneyimi, güvenlik ama aynı zamanda o tüketiciyle perakendeci arasında hem online'da hem de mağazalar içerisinde bağ güçlendirecek aslında bir katalizatör, aslında bir, bir tür bir motor, aslında bir büyüme motoru. Özellikle e-ticarette bu doğru. Bizim Türkiye'de örneğin Hepsipay olarak odaklandığımız alanlardan bir tanesi bu. Yani e-ticareti büyütebilmek için biz acaba Hepsiburada içerisinde Hepsipay'ı ilk kez kullanan on beş milyon tüketiciyi nasıl olur da diğer e-ticaret platformlarıyla buluşturup o e-ticaret platformlarında müşteri kazanımı, daha çok satışa dönüşüm ve daha büyük sepetler, daha çok su kredi kullanımıyla biz bu sonuçları onlar için nasıl yaratabiliriz? Biz e-ticaretten doğduğumuz için Hepsipay için bunların hepsi çok doğal sonuçlar.
Evet.
Bizden bekleniyordu bu geçtiğimiz iki buçuk sene.
Evet.
Şimdi artık bu noktada biz bu hizmetleri dışarıya nasıl çıkartabiliriz ve diğer perakendecilere nasıl götürebiliriz? Onun e, bir nevi derdindeyiz ve odağımızda.
Ozan Bey, şunu da sormak istiyorum. Dünya genelinde ve Türkiye'de, özellikle öncelikle Türkiye ile başlayalım.
Evet.
Ödeme e, tüm bu sistemlerin ekonomik büyüklüğü kaç milyar dolar oldu?
E, bu Türkiye'de, yani dünyada baktığımız zaman e, bazı araştırmalar e, bu gömülü finans uygulamalarının dünyada yedi sekiz trilyonluk bir hacme, yedi sekiz trilyon dolarlık bir hacme gidebileceğini gösteriyor.
Pazar nedir?
E, bu o kadar uzak bir noktada değil bu arada. Önümüzdeki yani, yani birkaç sene içerisinde bunun olması bekleniyor. Gömülü finans şu anda daha çok ticarette, fakat hızla ulaştırma, sağlık e, ve kamu hizmetleri gibi diğer sektörlere de e, yaygınlaşıyor, sirayet ediyor. Türkiye'de bizim özellikle odaklandığımız alan tabii ticaret içerisinde. Burada en büyük pazarlardan bir tanesi mağazalarda bizim sokakta kullandığımız ödeme araçları içerisindeki payı eğer artırabilirse bu yeni nesil ödeme araçları çok büyük bir orada fırsat var. Burada bahsettiğimiz iki yüz kırk iki yüz elli milyar dolar civarında bir pazar hacmi senelik. Dolayısıyla bu bizim için önemli bir fırsat. Diğer oyuncular için aynı zamanda pazara çok önemli yatırımların girmesini de sağlıyor. Ee, online'da tabii rakamlar daha düşük.
Ama orada da hiç sonuçta azımsanamayacak rakamlardan bahsediyoruz. Orada da seksen doksan milyar dolar civarında bir büyüklükten bahsediyoruz. Burada önemli olan ne? Yani bu potansiyeli açığa çıkarmak için, aktive edebilmek için önemli olan bir, tabii kullanıcılara güven vermek, hem satıcılara hem tüketicilere. Ama tabii güvenin ötesinde bu ödeme araçlarında, örneğin dijital cüzdanlarda veya Hepsipay ile öde dediğimiz elektronik platformlarda Hepsipay müşterilerinin saklı kartlarıyla ve bakiyeleriyle ödeme yapabilmesi, aynı zamanda başka ödeme araçlarında bulamadıkları bir kolaylığı onlara sağlamamız lazım. Yani ya zamandan tasarruf edecek ya o ürünü kullanmayı alışverişi yaparken alışverişini hızlandıran veya tüketiciyi daha sonra bilinçlendiren yan hizmetlerle veya alışveriş gücünü doğrudan artıran, örneğin bizim şu anda e, özellikle odaklandığımız kredi imkanları şu anda enflasyonist bir ortamda çok geçerli bir e, ihtiyaç e, ve bizim odaklandığımız bir alan aynı zamanda. Hepsipay içerisinde ihtiyaç kredisini şu anda altı banka ile entegre çok kolay bir şekilde tüketiciler üç ekranda alıp kullanabiliyorlar. Bu en kolay dolan cüzdan diyoruz o yüzden Hepsipay'e. Ama bu sadece Hepsipay değil, yani diğer oyuncular için de pazarda e, bankalar dışında kendisinin de finansman sağladığı imkanlar var.
Evet.
Mesela bunun dünyada bir örneği Klarna. E, hem bir bankası var, aynı zamanda bir B N P L dediğimiz şimdi al sonra öde hizmetini sunuyor Klarna. Biraz önce bahsettiğim Hepsipay ile öde hizmetinin dünyadaki bir versiyonu PayPal.
Hı hı.
PayPal yirmi sekiz ülkede bu ödeme sistemini e, elektronik ticaretçilerin kullanımına sunuyor.
Evet.
Ee, yine çok yani hepimizin sevdiği, sonra beğendiği örneklerden bir tanesi Venmo. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok popüler olan.
Evet.
İşte Apple Pay var, Amazon Pay var. Dolayısıyla bu teknolojiler niye burada olmasın, niye Türkiye'de olmasın? Hiçbir şüphe yok pazar büyüklüğüyle ilgili. Önemli olan burada yine dediğim gibi hem güveni sağlamak hem de o e, motivasyon unsurlarını üstün bir kullanıcı deneyimiyle <coughs> sunabilmek.
Peki e, şunu da sorayım. Yeni nesil teknolojilerde yapay zekanın etkisi ne olacak?
E, burada yapay zeka e, tüketicinin ihtiyacıyla e, satıcıların sunduğu hizmetlerin çok etkin bir şekilde hem zamanlama açısından hem de kullanıcı deneyimi açısından bir araya gelmesini sağlamamıza e, fayda ediyor. Bu ne demek? E, bizim yine Hepsipay'den bir örnek vereceğim ama sektörde de bunun e, ileride örnekleri olacaktır. Bugün biz yapabildiğimiz için, odaklandığımız için Hepsipay'in on beş milyon müşterisi ilk başta Hepsiburada müşterisiydi. Bugün Hepsipay'i kullanıyorlar. Fakat bizim şu anda yirmi platformda Hepsipay ile ödeme imkanları olduğu için bizim yapmaya çalıştığımız <coughs> örneğin bir e-bebek platformunda Hepsipay ile bugün gidip e, ufak çocuğunuza bir e, Hediye, oyuncak veya veya farklı bir malzeme alabiliyorsunuz. E, o ihtiyacınızı, o ihtiyacınızın veya o alışveriş meylinizin olduğunu biz makine öğrenim, yani ileri istatistik yöntemleriyle saptayıp doğru müşteriyi doğru alışveriş platformuna yönlendirebiliyoruz.
Evet.
Bunu tabii kampanyalar aracılığıyla yapıyoruz. Bir başka bir alan tabii alışveriş kredisi son derece önemli. Ee, alışveriş kredisi imkanlarını doğru müşteriyle buluşturabilmek için bizim kullandığımız geçmiş alışveriş verisi üzerinden yine makine öğrenimle, yine yapay zekayla müşterinin kredibilite skorunu daha iyi hesaplayarak, tabii burada K K B verisini kullanıyoruz, demografik verileri kullanıyoruz ama amaç hep aynı. Doğru tüketiciyi doğru anda, doğru teklifle buluşturabilmek ki ticaret hızlansın.
Hı hı. Peki Merkez, örneğin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile kuşkusuz çok sık bir araya geliyorsunuzdur. Onların özellikle veri güvenliği, kullanıcı güvenliği veya farklı noktalarda ödeme sistemleri üzerinde sizlerden istişarelerde neyi daha çok, e, özellikle talep ediyorlar?
Tabii, tabii. Yani bu arada e, çok şanslıyız Türkiye'de. E, çok güçlü bir bankacılık sistemi kurulduktan sonra Merkez Bankası'nın uhdesinde son, özellikle son senelerde ödemeler sektörü hızla yeni teknoloji platformlarına kavuşturuldu. E, bunu yaparken Merkez Bankası'nın özeni burada güvenlikten feragat etmeden kullanıcı deneyimini kolaylaştırıp kullanımı artırabilmemiz. Dolayısıyla güvenlik unsurlarında dünyadaki standartlara hem Türkiye'yi yaklaştırıp bir yandan da e, özellikle son dönemde kare kodla ödemeyi daha yaygın, daha popüler hale getirmek için farkındalık kampanyalarını bile ben daha dün bir toplantımızda e, yoğun bir şekilde planladıklarını anlıyorum. Aynı şey bizim için de geçerli. Hepsipay ile bugün her yerde kare kodla ödeme yapabiliyorsunuz. Hı hı. Bu çok kolay bir ödeme yöntemi. Pandemiden beri alıştık.
Bizim Merkez Bankası'nın talebi daha çok kare kodlu ödemeler yönünde mi ilerlenmesi şekli?
Çünkü onlar zaten pazara tanıttılar.
Evet, evet,
Standart kare kodu Türkiye'de Merkez Bankası'nın girişimi sayesinde her yerde kullanılıyor. Bu olmasaydı ne olurdu?
evet,
Bunun yurt dışındaki örnekleri gibi bizim gibi firmalar tek tek mağazaların peşinde koşup bu entegrasyonları tek tek o post makinelerini yapmak zorundaydık.
evet.
Bu çok büyük bir adım ve bu çok büyük bir platform. Şimdi bunun üzerine her türlü inovasyonu getirme şansımız var. Yeter ki kullanıcıya o motivasyonu verelim. Yani kare kodla ödemeyi bizim cüzdanlarımızdaki plastik kartlarımıza neden tercih etsinler? En az onlar kadar güvenli, hatta daha hızlı olma şansı var ve bunu yapıyoruz gerçekten. Hepsipay ile özellikle B K M'nin girişimiyle bu Temmuz ayından itibaren tabii bankaların hazır olmasıyla artık cüzdanınızı evde bırakabiliyorsunuz. Sokağa çıkabiliyorsunuz. Hepsipay'de saklı kartlarınızda yirmi milyon civarında saklı kart bugün e, Hepsipay içerisinde. Dolayısıyla sokağa çıkıp...
Şimdi şunu da soracağım. Evet, bu sistem teknolojiyle beraber çok daha farklı alana yayılıyorsunuz.
Evet.
Siber güvenlik konusu en önemli konulardan biri de bu olsa gerek, değil mi?
Evet. Evet. Kesinlikle. Yani biraz önce verdiğim
Ciddi anlamda bir kullanıcı e, datasına sahipsiniz.
yüzde yüz, yüzde yüz. Yani bu işte e, biraz önce verdiğim örnekte de yani evde cüzdanı bırakıp sokakta bu alışverişi yapabilmek için saklı kartlarda dijital cüzdanları, e, Hepimizin kullanması için tabii ki güvenlik ön koşul. Tabii ki e, ödeme lisansı olan, denetime tabi olan, e, bu e, zorunlu denetimlerin ötesinde bizim için tabii hepsi burada. Hepsipay'in içinde olduğu ana gemi yakında kendi uygulamamıza çıkacak ama hepsi burada içerisinde biz zaten o denetimlere ve o standartlara tabi olduğumuz için bu çok güvenli bir ödeme aracı. Tabii diğer oyuncular da aynı şekilde aynı dijital cüzdan deneyimini o güvenle sunmaya çalışıyorlar. Ee, burada o tüketici güvenini oluşturduktan sonra zaten, yani burada tabii ki sonra güvenlik unsurları çok çok kritik. Bunu sağlayan Merkez Bankası'nın yine ve sonra diğer kuruluşların, sonra MASAK gibi bazı hem tebliğleri var, onlara uymamızı sağlayan bazı denetim süreçleri var. Ama artık bunlar yerine geldikten sonra artık amaç o motivasyonu verebilmek. Yani cüzdanı evde bırak, sokağa çık, her yerde alışverişini kare kodla yapabilirsin ve bunu yaptığın zaman hatta ve hatta bunun en büyük faydalarından bir tanesi bütün kartların orada, bütün bakiyelerin orada, açık bankacılıkla banka hesaplarına ulaşabiliyorsun. Dolayısıyla bunun içerisine girecek zaten hayatımız diğer alanlarda olduğu gibi.
Evet.
Sadece bunu olabildiğince güvenli ve e, yüksek motivasyon ve en iyi kullanıcı deneyimiyle sunmak görevimiz.
Ödeme noktasında kullanıcı deneyimini bir anlamda iyileştiriyorsunuz bu teknolojilerle beraber.
Kesinlikle.
Peki kullanıcı, hani kullanımın önündeki bariyerler neler?
Ee, biri tabii daha önce dijital kanalda veya bir mobil uygulama içerisinde alışveriş yapmamış olmak veya e, daha önce mobil bankacılıkla tanışmamış olmak, e, belki e-devlet uygulamalarına sonuçta bu, bu kanaldan ulaşmamış olmak. Yani gittikçe azalan bir nüfus gerçekten de dijital hayatın içinde değil. Onları sonra motive edebilmek önemli. Bu en uçtaki örnekten bahsediyorum. Ama bugün e, mobil bankacılığı kullanan, e-ticareti kullanmaya başlamış, çoklu kartı olan, bankacılık sisteminin faydalarından yararlanabilen bir tüketici bazı var. Bu hiç hiç azımsanamayacak büyüklükte. Bu grubun içerisinde öncü kullanıcılar var. Ben biraz esprili bir şekilde bizim şirket içindeki toplantılarda bunu söylüyorum. Zaten cüzdanıyla arası iyi olmayan bir segment var. Zaten o cüzdanların içerisinde kartlarını sokmakta zorlanıyorlar. Zaten çok kartları da yok. <laughs> Oradan başlayarak ama onların etkisiyle, onların özellikle so viral etkisiyle, evet, ağ etkisiyle diğer kullanıcıları da içine so çekecek bir bir nevi bir so motivasyon silsilesi oluşturmamız lazım. Ee, buradaki en önemli bariyerler biraz önce konuştuğumuz konular. Yani so dijital hayatına uzak olmak veya güven duymamak, farkındalığın az olması, daha önce denememiş olmak, başkasını görmemek, aile içerisinde görmemiş olması. Bir de tabii e, bunun etrafında e, popüler hayatta da yeterince yer edinmesi lazım ki o eşik noktasını E, aynı zamanda tüketiciler zıplayabilsin.
Hı hı.
Bu
Aynı zamanda perakende noktasında da değil mi?
kesinlikle.
Şirk markaların, kasiyerlerden başlayarak da markaların da satış danışmanların buna daha entegre ol-, ol-, olması gerekli.
Kasiyerlerden başlayarak, evet, evet, satış danışmanları aynı zamanda. Evet.
Peki kurumsal olarak Hepsipay olarak kaç Türkiye genelinde kaç şirkete hizmet sunuyorsunuz?
Ee, Şu anda biz yüz civarında firmayla anlaştık. Ee, Hepsipay'i onların online platformlarına e, sunmak ama amaçlı.
Hı hı.
Yani onların online sitelerinde veya uygulamalarında, mobil uygulamalarını Hepsipay'le ödeme için.
Evet.
Fakat e, offline'da böyle bir entegrasyon ihtiyacımız yok.
Hı hı.
Firmalarla ortak kampanyalar yapıyoruz. E, bu sene sonu itibariyle beş bin firmaya ulaşıp, bu önemli bir rakam, bu aynı zamanda Türkiye'de KOBİ segmentine de ulaşacağız ve orada da yaygınlaşacağız anlamına geliyor. Ee, Bizim gibi diğer oyuncuların da aynı yaygınlaşmaya e, ulaşması veya hedeflemesiyle aslında bu bahsettiğimiz konu ki perakendecinin ağrı noktası, Türkiye'de enflasyon sebebiyle aynı zamanda maliyetler de arttı. Mağazalarda artık daha fazla satış danışmanı veya daha fazla kasiyer göremiyoruz, tam tersi. Öyle olduğu için o kasa önündeki kuyruklar veya tüketicinin alışverişi bir dijital cüzdanla yapma kolaylığını öğretebilmenin sonucu olarak aslında müşteri bir reyonda gezerken bile alışverişine başlayabiliyor.
Evet. Hı hı.
Belki orada kredi imkanlarını hemen bakabiliyoruz birkaç adımda ki Hepsipay'le bu mümkün ve diğer uygulamalarla da.
Hı hı.
Ki müşteri artık kasa önüne geldiği zaman e, alışverişi fonlayacağı enstrümanı seçmiş durumda ve zaten sonra kare kodla bunu tek bir adımda çok kolay bir şekilde gerçekleştirmesi mümkün. Herkesin kazandığı bir senaryo bu.
Evet ve biraz geldik, yani yapay zekadan bahsettik ama genele bakacak olursak dünya genelinde trend nasıl evriliyor ödeme teknolojilerinde?
Dünya genelinde diğer alanlarda biraz olduğu gibi, yani bu teknolojinin e, sıçrama yaptığı evrelerde bir önceki teknolojiden yeni teknolojiye geçiş e, bir e, hem deneyim hem de aynı zamanda bir ağ etkisi yaratmaya bağlı. Bütün odağı, özellikle büyük oyuncuların dünya genelinde bu ağ etkisini yaratabilmek ve deneyimi olabildiğince sıfırlayabilmek. Bu kulağa biraz ters geliyor. İlk başta tırmalıyor belki ama burada amaç olabildiğince ödeme deneyimini bir deneyim olmaktan çıkarmak. Hakikaten de sıfırlayabilmek, çok kolay, hızlı <clears throat> ve pürüzsüz bir deneyim olması ki insanlar gerçekten yapmak istediklerini yapabilsinler. Siz oraya gidip bir yemek yemek istiyorsunuz, üzerinize üst baş almak istiyorsunuz. Orada derdiniz ödeme olmamalı. Bunu sizin için düşünen bu akıllı telefonunuz içerisinde bir uygulama olmalı. Yapay zekanın en önemli faydası bu. Alışveriş arkadaşlığı da aynı zamanda bu anlama geliyor. Yani benim için bunları düşünen birisi var ve o teknoloji güdümlü bir araç, benim güvendiğim bir araç. Zaten bilgilerim orada. Dolayısıyla zaten güveniyorum ve o benimle her yerde.
Bu hissi aslında tüketiciye yaratmak. Bütün oyuncuların amacı. Bunu yapabildiğiniz sürece ağ etkisini yaratıyorsunuz. Çünkü ben ve siz kullanıyorsunuz. Bu stüdyodaki herkes kullanıyor. O zaman birbirimizle böyle alışveriş yapmaya başlıyoruz. Ve bunun ağ etkisini aynı zamanda çok yakında biz umarım Türkiye'de de yaşatabileceğiz tüketicilere.
Çok teşekkür ediyorum ben de ödeme teknolojilerinde, sistemlerinde yeni nesil teknolojileri bizlerle paylaştığınız için diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Hepsipay Türkiye Genel Müdürü Ozan Bayülgen bizlerle beraberdi. Böylelikle BusinessHT'de bir teknoloji yayınımızı daha bugünü burada noktalar, noktalarken yayınımızın tekrarını Facebook, Twitter ve YouTube hesaplarımızdan yeniden izleyebilirsiniz. Gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.